Nasıldı?
Konferans genel olarak kısa ve bütün Amerika sürecini çok güzel bir şekilde özetleyen bir konferanstı.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Çok akıcıydı. Kafamdaki bazı sorular daha da netleşmiş oldu. Bazı belirsizlikler, bazı böyle emin olmadığım durumlar vardı böyle. Açıkçası benim için güzel oldu.
Çok
Kompetitif branşlar isteyenler olarak da genel olarak bir motivasyon da oldu bizim için.
Evet.
tamam, çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Sence konferans nasıldı?
Aslında benim için ben çok sisteme hakim değildim. Sınav sistemini çok bilmiyordum. Hani stepleri biliyordum ama çok detaylarını bilmiyordum. O yüzden biraz daha benim için zor gözüküyordu. Ama konferans sonrasında çok daha fazla bilgi sahibi oldum. Aklımdaki bütün soruları gidermiş oldum.